Savaş başlıyor!
Vaziyet hiç iyi görünmez.
Askalanlar direnmeye çalışır. Ama belli ki sayıları az. Muhasara gitgide daralmakta.
Sura saldıran şövalyelere baskın verelim. Böylece muhasaranın bir kıskacını kırmış oluruz.
Bizden kalabalıklar Turanşah. Kaybı göze alamayız. Yapacağımız tek şey Askalan'a girip savunmayı güçlendirmek. Askalan'ın direnci arttıkça şövalyelerin direnci düşecektir.
İyi dersiniz de Melik Hazretleri. Her taraf kuşatılmış halde.
Biz nasıl gireceğiz Askalan'a?
Yaralıları tez şifaya götürün. Tez! Tez yardıma koşun. Tez! Tek bir Askalanlı'nın dahi can kaybına tahammülüm yok.
Temkinli olun. Tapınakçılar görmesin. Buradan geçip Askalan'a açılan kanaldan içeri gireceğiz. Haydi.
Yaralılardan boş kalan yerler takviye edilsin şahsılar.
Takviye edecek adam da kalmadı ki Süreyya Hatun. Bir saldırıda onlarca şehitle yaralı verdik. Bir sonraki saldırıda halimiz nice olur bilmem.
Surlarda vaziyet ne?
Orası da aynı. Oradan da sürekli şehitle yaralılar gelmekte. Böyle giderse sabaha kalmaz Askalan'ı kaybederiz.
Böyle harala gürele girdik ama burası Askalanlıların düşman için kurduğu tuzak olmasın?
Aman be kardeşim. Sen de cenk meydanında değil de bir gün bu vesveselerin yüzünden öleceksin.
Haydi acele edin.
Kıpırdamayın.
Kimsin sen?
Ne diye uğru gibi sızarsınız Askalan'a? Niyetiniz nedir?
Yardım etmeye geldik.
Siz kimsiniz ki bize yardım etmeye gelirsiniz?
Ben Sultan Nurettin Zengin'in oğlu Selahaddin.